Evet, Hakan Bey'in sorusunu da cevaplamış olduk. Bir bakayım arkadaşlar şöyle. Bir soru, sohbet sorusu. Şöyle size de görüntü olarak da göstermiş olayım. Şimdi Okan Bey demiş ki ben mimarlık öğrencisiyim. Mimarlığın yanı sıra boş zamanlarımda yat sektöründe stajımı yaptım. Bu iki sektörde ilerlemek istiyorum. Bu yüzden Rhino programını öncelikle iyi bir şekilde öğrenmek için sizin kursunuzu tercih ettim. Staj yaptığım sürece yat sektöründe Rhino'nun ana program olduğu konusunda karar kılabildim demiş. Fakat mimari inşaat sektöründe 3D ve ArchViz için Rhino'nun bana yeterli olacağını düşünsem de belediye projelerinde AutoCAD gibi plan kesit görüş alabilecek miyim diye soruyorum demiş. Aslında arkadaşlar yine bunu açıp Bard'a sorsak yapay zekaya alındığını size söyler. Yani Rhino'da 2D şeklinde aynı AutoCAD'de belirli bir line kalınlığı kullanarak layout oluşturup belediye teslimi yapabilmemi sağlayabilir mi? Yoksa sadece 3D ve yat sektöründe bu programı kullanıp AutoCAD tarzı bir programa devam etmek daha mı mantıklı demiş. Şimdi şöyle, aslında burada iki tane cevabı var bunun. Birincisi, arkadaşınız bunun farkında değil. Kursun da zaten hepsini daha bitirmediği için bunu soruyor. Rhino AutoCAD'den gelen bir program. Yani AutoCAD'deki çizim mantığının iki boyutlu çizimlerde özellikle tamamı Rhino'da da var. Çünkü Rhino AutoCAD üstüne inşa edilmiş bir program. Yani layer'lara çizgi kalınlığı vermek, taramalar yapmak vesaire, bunların hepsini teknik resim oluşturma konularını Rhino'da yapabilirsiniz. Fakat AutoCAD'in proje yönetimi açısından bir artısı var. Günümüzde AutoCAD'in muadili olan daha modern program hatırlayamadım arkadaşlar. Hatırlayan biri söylesin. Autodesk'in programı yine 3 boyutlu AutoCAD diyebiliriz. Aynı zamanda BIM de içeren programımız. Onu artık birisi hatırlarsa yazsın. AutoCAD'in içerisinde proje yönetimi için katmanların yönetimi, arama tarama araçları vesaire o tarz araçlar da var. Çok büyük projelerin yönetiminde bu yüzden AutoCAD hala kullanılıyor. AutoCAD yoksa da AutoCAD yerine şu anda benim ismini hatırlayamadığım Okan Bey'in yazdığı Revit kullanılıyor. Aynen öyle. Mahmut Bey, size de çok teşekkürler. Yani proje yönetmek başka bir şey, görselleştirme yapmak başka bir şey. O yüzden Okan Bey'e şunu söylemek lazım. Aslında tekne konusunda, tekne projesinde Rhino'dan oluşturacağınız çizimler yetebilir gibi düşünüyorum ben. Ama sektörden birisine teyit ettirmek daha faydalı olacaktır. Ama zaten Rhino'da AutoCAD gibi teknik resim oluşturabilirsiniz.
AutoCAD'in sahip olduğuna çok benzer teknik resim araçları, dediğim gibi tarama araçları, çizgi kalınlığı araçları, revizyon bulutları, not alma şeyleri, antet araçları, layout sistemi Rhino'da da var. Bunu söylemiş olayım.